Evet, selam arkadaşlar. Tekrar e, bir görsel videoyla karşınızdayız. Rabbimizin izniyle. Rabbimizin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da I Pet e, iki animasyonuyla ilgili. Daha önce bununla ilgili e, bir sürü kişi videolar çektiler. Birkaçını da izlemiştim. E, yalnız e, Allah'ın izniyle biz daha farklı, hiç kimsenin görmediği bunların gerçek sırrını deşifre edeceğiz biiznillah. Şimdi görselde keçiyle başlıyor. Peşine Bush'un hareketlerini görüyorsunuz. Burada tahtada iki üç şey işleniyor. Baştan biri işte F eşittir eksi F. Burada da sağda Çin'in ejderhası var. Beynin ortasına yırtılma şimşek çakma işareti koymuşlar. Buradan yani Çin'i kendi silahıyla vuracaksın. Kendi beyin gücüyle vuracaksın. Yani Çin'i etkisiz kılacaksın anlamında buradan kaç yıl önce yaptıkları şeyi işte Çin'de virüsün koronayı oradan çıkartaraktan Çin'i vurmuş oldular. Burada da işte bu intihara götüren mavi balina olayı vardı. Bu oyunu oynayanların belli bir puana ulaştıktan sonra görev veriliyor. Bu görevde de intihar etmeleri sağlanıyor. Buradan da bunu işlemişler. Yine burada da cinsellik işleniyor. Kadın objesi de daha şey olarak arkada gösteriliyor. Yani buradan anladınız. Şu şekilde yine bu görselliğine bakabilirsiniz. Şimdi genel olarak burada bu yapı bütün oluşumları, dinleri, milletleri kullanıyorlar. Hani görselde hani burada da genel tema işlenen bu. Mesih gelecek, ona hazırlık. Böyle bunu işliyorlar ama inanın arkadaşlar burada da işte yine Hazreti Meryem veya işte Hazreti Havva kastediliyor örneğin. Bunlarla hiçbiriyle alakası yok arkadaşlar. Bunu videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Bütün dinleri, milletleri, toplulukları bunlar değiştirip dönüştürmek istiyorlar. Burada İsa Mesih'i kullandıklarını örneğin şey yapıyorlar. Böyle bir şey yok, göreceksiniz inşallah. Bunlar bütün toplulukların üzerine kadınları getirmek istiyorlar. Yani görsellerde göreceksiniz hepsini. E, tüm e, görsellerde kadın figürleri var. Bu, bunları erkek bedenlerine de saklamışlar. E, bulundukları yerlerde gizlemişler. Bunları tek tek ifşa ediyoruz inşallah. E, burada mesela Ladin'i göstermişler. Sözde İslam diyor. Oysa Ladin'in önünde bir tane kadın var. Sağ elin ince küçük olması, şey aşağıda olan el. Sol elinde o, hatta sakalında böyle bir ay yıldız gibi bir şey görüyorsunuz ya. Şimdi onu ben daha yaklaştırdım, büyüttüm. Kadın saçı arka tarafı, arka tarafını, yüzünü Ladin'e doğru dönmüş.
Bir bayan e, burada e, görüntüde e, Ladin gibi duruyor ama kadının kendisi, yani burada kadın ön plana çıkarılıyor. Burada kadınların ön plana çıkarılması doğurganlık e, işleniyor burada. Yani erkek neslini yok etmek. Şu solda gördüğünüz orada Allah lafzı var diye gördüm ben. Mavi çizgilerin içinde. Solunda da bir kadının arkadan saçı çizilmiş. Burada da e, Illuminati'lerin e, M P işaretine benzer bir işaretleri var. Yalnız bu kadın eli. Küçük e, bir el. Bu Ladin'in eli büyük bir el. Yani orada onu gösteriyor. Yani burada İslamiyet'in de sözde bunlar temsil ediyor diye gösteriyorlar. Terörizm diye adlandırıyorlar. Bu işte bu kadın, işte bu kadının arkadan saçı arkadaşlar. Yani gövde var ama yüzü dönük gözükmüyor. O tarz burada bedene saklamışlar. Yine bu görselin farklı bir şeyi. O bu duvarda yine bir yüz, şeytani bir yüz buradan e, işte Ladin'e bakıyor. Buradan biraz daha net görebilirsiniz böyle. Velhasıl genelde bunların işledikleri hep kadın. Hani Hintlerde olsun, Japonlarda olsun, Çin'de olsun kadın figürü öne, öne çıkıyor. Hatta İngilizlerde olsun. Hatta Amerikan bu meşhur bir tane anıtları, heykelleri var ya, özgürlük anıtı mı diyorlar ne? Onda bile kadın işliyorlar. Yani burada kan, kadınları tanrılaştırmaya gidiyorlar. Şimdi burada da yine bir kadın farklı bir surete bürünmüşler. Göğüsü, beli, kalçası ters duruyor ama farklı bir figür burada. Bu, bu, burada biraz dikelttim ben resmi daha iyi anlayasınız diye. Çok farklı. Burada dönüşmüş bir kadın gibi var. Sanki kobra yılanına benziyor. Ee, böyle bir figür. Yani burada daha farklı koymuşlar. Şimdi bunlar dediğimiz gibi resimleri çok iyi saklamışlar. Animasyon olduğu için. Ee, aslında işte bu da güneşe bakan ay. İşte buna kimse Diana diyor vesaire eskiden. Bu da bir kadın. Bir doğuşu bekliyorlar. Neyin doğuşu? İşte şeytana tap, şey güneşe tapma arkadaşlar. Önce şeytan bunları e, bütün dinleri yıkacak. Mesih beklentisinin içinde olanları, Mehdi beklentisinde içinde olanlar, Hindi ve Çin'de. İşte burada da hani çoğu arkadaş caminin etrafında beş minare var, taş var, kırılıyor ya. Hayır bu arkadaşlar, bu Çin'in ejderhası. Ejderhanın arkasındaki o beşli şey de onun sırtındaki şeyleri. Ne diyorlar ona işte, kertenkele şeylerin sırtında oluyor ya. Buradan onu koymuşlar ya. Şimdi burada daha net görebilirsiniz. Ejderha boydan boya gelmiş, sarmış. Ejderhanın sardığı, sardığı yerde de yine bir bayan vardı. Bir önceki resimde geçti. E, burada görebilirsiniz. Hemen altında e, görebiliyorsunuz.
E, bu şekilde bir e, saklama yapmışlar. Yani bu işin başını Çin çekiyor düşman olarak. Ve diğer dini. Burada da semazen var mesela. Semazenin de etrafını koca bir yılan, kalın bir yılan sarmış. Cami değil bu arkadaşlar. Camiyle alakası yok. Şu an görüyorsunuz kırmızı işaretlerle kocaman bir e, yılan tarzı bir düşman etrafını sarmış. O da onun arasında yükseliyor melez bir semazen, kolları kopuk falan. Bunu yakın zamanda İstanbul Belediyesi'nin yapmış olduğu, belediyesinin derken yöneticilerinin yapmış olduğu e, sema gösterisinden de burada bir gönderme de anlayabilirsiniz, burada var. Bu da o güneşe bakan e, sarışın kadının arkasında bir ölmüş cenin gibi duran bir görsel. Burada Mısır piramitlerini görüyorsunuz. İki tane, biri e, yıkık e, herhalde yok ya da. Yani buradan e, hedefim Mısır. Burada hani cami üstünde allem olduğunu söylenen bir görsel var ya arkadaşlar. Bu da cami değil. Resimlere daha yakın baktığımızda cadıya benzer bir kadın var. Elinde asasının ucunda hilal şeklinde ya da at nalı tarzı bir şey tutmuş. Yukarıdan baktığınızda bu şekilde. Şimdi ben bunu biraz daha daha iyi anlarsınız diye çizeceğim. Görüyorsunuz kara gözler var. Başı, saçı veya başı kapalı, pelerinli tarzı. Elinde bir şeyle tutuyor. Yani cami falan yok. Yani millete cami gösterip aslında İslamiyet'i yok etmek istiyorlar. Hristiyanları İslamiyet'i gösterip yok etmek istiyorlar. Burada da ayın yere yansımasından bir suret var. Bu suret arkadaşlar Michael Jackson. Diyeceksiniz Michael Jackson'la ne alakası var? Bunların hani ay yürüyüşü vardı Michael Jackson'ın. Bununla bağlantılı olarak bunu koymuşlar. Michael Jackson'ı öldü gösterdiler ya. Deccal'ın e, özellikle hadislerine baktığınızda son bir şeyde mezardan çalgıcıyı diriltme e, olayı var. E, hatırladığım kadarıyla yanlış olmasın. En doğrusunu Rabbim bilir. İşte bunlar hani Michael Jackson'ı öldürmediler. Ölmüş gibi gösterdiler. Günü geldiğinde bak biz insanları öldürürüz de diriltiriz diye meşhur bir insanız. Michael Jackson'ı dirilteceklerine zemin hazırlıyorlar. Bunun, bunu şimdiken sizlere e, hiçbir yerde duyamayacağınız şeylere vesile oluyoruz inşallah. Şimdi burada da e, yine böyle deniz feneri gibi bir şey olan ama insanların, erkeklerin gelip de oraya kucaklarında bir sunak gibi bir şey sunuyorlar. Ama ne olduğu net anlaşılmıyor resimlerden. Çocuklar olabilir, farklı şeyler. Yani bunlar kadınları öncelik alıp erkek neslini yok etmek istiyorlar. Birinci derecede, ikinci derecede de tüm devletlerin başına kadınları getirmek istiyorlar. Burada da yine özgürlük anıtı e, gösteriliyor mesela.
<coughs> İkinci derecede dedik, e, üç, e, devletlerin başına kadınları geçirmek istiyorlar. Kadınları ilahlaştırma adına. Üçüncüsü de dinlerde beklenen Mehdi Mesih inancıyla ilgili. Burada da ters üç ve otuz üç gibi bir şey koymuşlar arkadaşlar. Daha da farklı bir şey olabilir. Ağzını açmış bir şempanze gibi de durabiliyor. Burada da işte Hazreti Meryem ölüyor. Yani e, çocuk ölmüş. Burada da hani Hristiyanlığın biteceğini anlatıyorlar. Yine burada da elinde parfüm var. Yukarıya tutuyor ama sanki bir atom bombası gibi de e, gözükebiliyor burada. Hani yani ona tam anlamlandıramadım. Bu da Hazreti Meryem'in arkasında kafasını uzatmış bir işte bir yaratık. Ne olduğu belli değil. Çözemedim ben bunu. E, bu da e, Mesih diye sundukları kişinin e, göğsünün ters çevrilmiş şekli. Buradan da e, üst üste kadın göğüsleri var. Burada işte görüyorsunuz e, bu şeyin e, Amerika'nın şeyi ama yukarıya baktığınızda sol tarafta kılıcın altında bir bayan yüzü sola bakıyor. As, yani o dediğim sunak sunma olayı da burada arkadaşlar. Erkekler kucaklarında beyaz çocuklara benzeyen hani böyle kefenlenmiş sunaklar tarzı getirip oraya sunuyorlar. Tabi tam seçemediğim için çocuk da olmayabilir, başka bir şey de olabilir. Ee, inşallah hayırlara vesile olduğumuzu düşünüyoruz böyle. Dediğim gibi bu da Michael Jackson e, aydan yansıyan sureti. Yani bunlar ileride Michael Jackson'ı diriltecekler. Sözde ölmüş Michael Jackson'ı. Çünkü Deccal'ın bir özelliği neydi? E, Hazreti e, İbrahim e, Nemrut'la konuşurken e, başka bir surede ikisinin ismi de kullanılmadan hatta İbrahim Peygamber kullanıyor diyor. Benim Rabbim e, öldürür ve diriltir. O da diyor ben de öldürür ve diriltirim. Buradaki mevzunun buradan gerçekleşeceğini görebiliriz. Yani burada gördüğümüz cami falan değil arkadaşlar. Yani yılanın e, semazenin etrafına dolanması ile oluşan, e, ejderhanın da oraya gelmesiyle oluşan bir durum. Burada da affedersiniz, yani bir insanın, erkeklik insanının kadınla, karınlı göbekli, e, ikisi bir arada farklı bir yaratık oluşuma gidiliyor. E, burada da yine e, erkeklik organıyla birlikte e, şeytani bir suret, yani e, şeytanın aklı fikri uçkurda tabiri caizse burada onu işliyorlar. Yani bütün amaçları, gayeleri insan neslini tüketip kadınlardan yeni bir nesil üretmek, türetmek. Önce şeytana, sonra da güneşe taptırmak. İnşallah hayırlara vesile olduk.